Merhaba. Pehlevice giriş serisinin 8. videosundayız. Geçen videoda öğüt metnimizin ilk pasajını tamamlamıştık. Hatırlarsanız müellifimiz Azerbat, Tanrı'nın bahşettiği evladına gel de sana bilgeliği, kültürü öğreteyim demişti. Dolayısıyla metnimiz bundan böyle bu bilgelik ve kültürü gerektiren öğütler etrafında seyredecek. Bir de şimdiye kadar kelimeleri harflere bölmüş ve yazıma dair gerekli açıklamalar yapmıştık. Daha önce belirttiğimiz gibi bu pasajdan itibaren tek tek harfler üzerinde durmayacağız. Şimdi ikinci pasajımız ile metnimize devam edelim. Pusimen kirbek hendeş baş, mevina hendeş, çe merdom ta cavedan zaman ne zindek, çe tis ani menok abayış neyikter. Yani evladım, hayrı sevabı düşün, günahı değil. Zira insanlar ebediyen yaşamazlar ve öte dünyaya ait şeyler daha evla ve elzemdir. Pasajın ilk kısmını 4 bölümde inceleyebiliriz. İlk bölümde aralarına i izafet ekini almış iki kelimelik bir isim tamlaması görüyoruz. Tamlamadaki bu kelimeleri daha evvel hozvariş olarak açıklamıştık. O halde ilk bölüm Azerbad'ın oğluna evladım diye seslendiği pusimen ibaresinden oluşuyor. Bakalım evladına ne diyor? İkinci bölümde sevabı ya da iyiliği düşünen anlamındaki bileşik bir kelime geliyor. İlki sevap ve hayır anlamındaki kirbek kelimesi. Bunun sonuna düşünmek fiilinin geniş zaman kökü yani hendeş eklenmiş. Her ne kadar bizdeki anlamı biraz kaygıya dönüşse de bu kelimeyi Türkçedeki endişeden çok rahat çıkarabiliriz. O zaman kirbek hendeş diyerek hayrı, sevabı ya da iyiliği düşünen demiş oluyoruz. Bu gördüğümüz kelime yapısını, yani isimlerin sonuna fiillerin geniş zaman kökünü ekleyerek sıfat yapmayı dilimizdeki dindar, cihangir ve köftehor kelimelerinden de biliyoruz zaten. Üçüncü bölümde ise daha evvel geçmiş zaman halini gördüğümüz olmak fiili geliyor. Dikkat ederseniz kökü yine yahvun diye hozvariş olarak yazılmış ve sonuna ş harfi eklenmiş. O halde bu fiilimiz buden fiilinin emir hali olan baş diye okunacak. İlk üç bölümü kelime kelime evladım, iyilik, hayır, sevap düşünen ol diye anlayabiliriz.
Dördüncü bölümün ilk kelimesine yani me ön ekine bakalım. Modern Farsça'da görmesek de klasik Farsça'daki mero ya da megu gibi kullanımlardan biliyoruz bu eki. Ekimiz bir emri olumsuz yaparken fiilden önce geliyor ancak burada fiil söylenmemiş. Çünkü öncesinde geçen baş fiilini iki defa tekrar etmek yerine sadece olumsuzluk bildiren ön eki söylememiz yeterli. Aslında tamamını olma anlamındaki mebaş diye de söyleyebiliriz. Peki ne olmasın? Bunu da günah düşünen, kötülük düşünen anlamındaki son kelimemiz vinah hendeş ile anlıyoruz. O halde mevina hendeş diyerek günah düşünen olma demiş oluyoruz. Son kelimemizin yapı itibariyle kirbek hendeş ile aynı olduğunu da söylemeye gerek yok. O halde bu bölümü toparlayacak olursak şöyle dedik. Pusimen kirbek hendeş baş mevina hendeş. Yani evladım, hayrı sevabı düşün, günahı değil. Pasajın ikinci kısmında bu öğüdün sebebini bildiren cümleyi görüyoruz. En başta çünkü, zira diyeceğimiz ç kelimesi geliyor. Bu hozvarişi ilk defa görüyoruz ancak son olmayacak tabii ve sıkça kullanılacak. Bu hozvarişi Arapçada istifham, nafiye ya da mevsul gibi çeşitli anlamlarda kullanılan ma kelimesinden çıkarabiliriz. Kelimenin ikinci harfi sadece hozvarişlerde kullanılan e sesini veriyordu. Tabii biz kelimeyi Pehlevice'de ç diye okuyoruz. İkinci bölümde kelime örneklerinde de okuduğumuz insanlar anlamındaki merdom kelimesini görüyoruz. Peki neymiş insanlar? Ta cavedan zaman ne zindek. Yani sonsuz vakte dek canlı değiller. Üçüncü bölümün ilk kelimesini bir önceki pasajda sebep cümlesinden önce gelirken görmüştük. Burada ise e kadar, dek anlamlarında bir hozvariş olarak kullanılmış. Cavedan zaman ise Türkçedeki gibi sıfatın önde geldiği bir sıfat tamlaması ve aralarında da herhangi bir ek yok. Dördüncü bölümün ilk kelimesini Arapçadaki la'ya gönderme yaparak daha önce de görmüştük. Bilgi kipindeki fiilleri olumsuz yaparken bu eki kullanıyorduk. Az önce emir kipindeki olumsuzlukta da bir ek kullanmıştık.
Hozvariş olarak yazılan bu iki ek, yani buradaki ne ve az önce gördüğümüz me, yazım olarak birbirinin aynısı. Sadece harflerin yerini değiştirerek birini bilgi kipinde, diğerini de emir kipinde olumsuzluk bildiren önek olarak kullanıyoruz. O halde ne zindek diyerek canlı değil demiş oluyoruz. Buraya kadar ilk sebebi söylemiş olduk. Yani çe merdom ta cavedan zaman ne zindek diyerek zira insanlar ilelebet yaşamazlar demiş olduk. Şimdi bir diğer sebebi zikredelim. 5. bölümde yine ç'yi görüyoruz. 6. bölümde ilk olarak Semitik dillerde mendam, ancak Pehlevice'de şey anlamındaki tis diye okunan kelimeyi görüyoruz. Birçok yerde sıkça karşılaşacağız bu hozvarişle. Ardından ani menok diyerek öte dünya ile ilişkili demiş oluyoruz. Tis kelimesiyle bu grubu birlikte öte dünya ile alakalı şey, iş anlamına gelen tis ani menok diye okuyoruz. Son bölümde ise daha evla, daha gerekli anlamındaki abayeşnikter kelimesi ile zira öte dünyaya ilişkin işler, şeyler daha evladır diyerek niçin hayrı düşünmemiz gerektiğini açıklıyoruz. Peki, hepsini hatırlayacak olursak şöyle dedik. Pusimen kirbek hendeş baş, mevina hendeş, çe merdom ta cavedan zaman ne zindek, çe tis ani menok abayeşnikter. Yani evladım hayrı sevabı düşün, günahı değil. Zira insanlar ilelebet yaşamazlar ve ahiret işleri daha evla ve elzemdir. Az önce değindiğimiz iki mevzuyu bir de şöyle görmek işe yarayabilir. Son olarak gelelim Farsça çevirilere. Pasajın ilk bölümündeki pusimen hitabını eşe peserem, diğerleri peseremen diye aktarmış. Kirbek hendeş kelimesi baharda orijinale yakın olarak kirfek endiş, diğerlerinde ise kirfe endiş diye karşılanmış. İrani ise bunu nikukar diye çevirmiş. Baş fiili sadece baharda bevi diye çevrilmiş. Son bölümde ise İrani nikukarın zıttı olarak bedkar demiş.
Anlaşıldığı üzere kirbek kelimesindeki B sesi F'ye dönüşürken sondaki G sesi düşmüş. Vinah kelimesindeki V sesi G'ye dönüşmüş. Son olarak hendeş'teki H de düşerek endiş olmuş. Pasajın diğer kısmında sebep bildirirken çevirmenler ç ya da zira'yı kullanmış. Sıfat tamlamasını cavudan zaman ya da sıfatı sonda olarak zamane cavudan diye görüyoruz. Ayrıca cavudan kelimesini cavidan diye kullananlar da olmuş. Son bölümde olumsuz yaparken ni, nist, nistand ve nebaşat tercihlerini görüyoruz. Nevvabi ise yaşamak fiili zisteni tercih edip neziyend demiş. Son kısımda ise Nevvabi ç yerine o halde anlamındaki pes kelimesini tercih etmiş. Son bölümdeki abayeşnikter kısmını bayesteniter, lazımter, şayesteter ya da bişter bayet gibi çevirilerle görüyoruz. Bu cümleyle metnimizin ikinci pasajını bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda Azarbad'ın oğluna verdiği öğütleri incelemeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.